Kanka vurma vurma.
Vurma vurma diyor. Tamam abi, aşağı inin, salacağız sizi işte da. Ne sabahtan beri oradan mı bekleyeceksiniz?
Ne diyor?
Vurmayın ya.
Zaten vurmayacağım abi, gel. Sen de vurmayacaksın ama. Silah alma yok. Vermem silah.
Cihan abi sen misin?
Cihan abin kurban olsun sana. Gel aşağı gel. Vurmayacağım, gel, vurmayacağım. Bu kadar mı tanıdın sen beni ya?
Merhaba abi. Abi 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 sen mezarcı mısın?
Selamünaleyküm. Ben buradayım burada. Buradayım burada, bak bak buradayım bak.
Abi ciddi misin?
Diğeri diğeri.
Oha.
Buradayım burada, o değil benim ben. Bu çocuk rahatsız.
Diğeri diğeri.
Aha bak buradayım burada.
Burada mısın? Reis ne haber ya?
Ben buradayım.
Ne yapalım kanka?
Ben buradayım. Bak burada.
Emülatör ve emülatörle oynuyoruz da. Ne yapıyorsunuz ya? Yargıda attık ama gördünüz mü?
Abi vallahi gördüm de ben yanlışlıkla çatıya indim.
Evet abi.
Bir daha da aşağı inmeye cesaret edemedim.
Yani mezarcı abim varken inmezsin.
Abi aynen abi merak etme, bizi ihanet etmeyeceğiz. Söz veriyorum sana, vurmayacağım.
Eyvallah eyvallah. Ya biz de video çıkartmaya çalışıyoruz da fazla kişi inmedi. Ben de arkadaşın hesabıylayım şimdi. Değişik farklı hesapla girdik.
Ha, iyi abi. Abi bir dakika bekler misin? Bir video alacağım abi.
Aga be.
Adamsın sen ya.
Ulan
Al kankam bir video al. Nereye atacağım videoyu?
Abi böyle arkadaşlara göstereyim ya. Adamsın sen.
Arkadaş adam beni mezarcı sanıyor. Çok var benim böyle video da. Bu videoyu atarım sayfaya.
Hangisi kaos? Bu mu kaos? Kaos bu mu?
tövbe yarabbim tövbe estağfurullah.
Bu abi.
Burada burada.
Kaos bu mu? Kaos buraya gelsene.
Reis sana çok ihanet ettiler ya.
Bize ihanet ediyorlar. Bak o yüzden ben 3-4 defa sordum bizi vurmayın diye.
Kaos.
Bak ben sabahtan beri atlıyorum buraya, vuruyoruz adamları. Vurmayacağız abi diyorlar. Gelip yumrukluyorlar bir de.
Yok reis biliyorum biliyorum. Sana çok ihanet ediyorlar.
Sen ne zamandan beri izliyorsun beni?
Biz onlardan değil.
Ne zamandan beri izliyorsun?
Abi vallahi çok seviyorum seni.
Allah razı olsun.
Ay da kafaya aldı ya.
Sizin sayenizde buradayız. Allah razı olsun. Sizin sayenizde buradayız. Allah razı olsun.
Yok abi yok.
Ne zamandan beri izliyorsun sen beni?
Yok abi ya. Hep senin başarın. Abi vallahi uzun zaman oldu. Bir arkadaş önermiş. Seni çok sevdim.
Evet. Yayınlarıma geliyor musun?
Abi yalnız sana
Abi ben de seni izliyorum.
Yayınlarım...
geliyorum abi, gelmez olur muyum? Mimo TV'deyiz değil mi abi?
Ay, bak. Eyvallah eyvallah. Adam biliyor ya.
Geliyorum abi.
Adamsınız. Sizler sayesinde büyüdük. İnşallah daha da büyüyeceğiz hep beraber. Siz şimdi nereye gidiyorsunuz?
Büyüsün abi ya.
Oyun sonuna kalalım mı?
Sen kralsın.
Ne yapıyoruz? Yoksa ne yapalım? Oyun sonuna kalalım.
Tamam abi kalalım.
Kaçın abi siz bir taraflara.
Sıkıntı yok abi kalalım.
Oyun sonuna kalın. Tamam, haberleşiriz.
Tamam abi beni tanırsın zaten. Seslenirim sana
Abi.
Tamam, senin adın ne bu arada?
eğer oyun sonuna kalırsan.
Abi.
Öpüyorum abi, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vurmayın bize tamam.
Görüşürüz abi.
Hadi bakayım.